Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni paylaşım geldi. Ee, Ayça Ayşin Turan e, Adamızın dizisinden Babam da çektirdiği setten yeni görüntüsünü tibiti notuyla paylaştı. Ben de sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.